Merhaba arkadaşlar. Benim adım Ayşegül. Bu akşam ben yalnız kaldım. Kiminle oynayacağımı bilmiyorum. Ve çok canım sıkılıyor. Üf ya, kimle oynayacağım ben şimdi?
Ayşegül, sen de benim gibi mutsuzsun, öyle değil mi?
Merhaba mutsuz kukla. Sen mi geldin? Neyin var senin? Neden üzgünsün arkadaşım?
Üf, boş ver. Önemli değil. Şimdi senin canını sıkmak istemem.
Mutsuz kukla, benim canım zaten sıkılıyor. Hadi söyle, neden mutsuzsun?
Hiç arkadaşım yok. Beni kimse sevmiyor.
Ama ağlama mutsuz kukla. Sen gelmeden önce ben de çok üzgündüm. Çünkü oyun oynayacak hiçbir arkadaşım yoktu.
Bak işte, seni de arkadaşların hiç sevmiyor.
Olur mu öyle şey? Arkadaşlarım beni çok seviyor. Ben de onları seviyorum.
Peki, peki neden seninle oynamıyorlar? Neden şimdi yanında değiller?
Çünkü arkadaşım Eda hasta. O yüzden gelemedi. İrem babasıyla birlikte dedesini ziyarete gitti. Sıla da annesiyle alışverişe gitti. Okuldaki diğer arkadaşlarımın da evi çok uzakta. Onlarla da okulda oynuyorum.
İşleri olmasa seninle oynarlar mıydı?
Tabii ki oynardık.
Ama benim hiç arkadaşım yok.
Onların da işleri vardır. O yüzden senin yanına gelememişlerdir. Hem sen onları çağırdın mı? Birlikte oynayalım dedin mi onlara?
Hayır, sadece bir arkadaşıma dışarıda oynayalım demiştim. O da gelmedi.
Peki ona sordun mu? Neden gelmemiş?
Şey, sormadım, bekledim. Ama gelmedi. Evet, haklısın aslında. Ben bunları hiç düşünmemiştim. Ama Ayşegül, ben senin yanına geldiğim zaman sen de mutsuzdun.
Ben arkadaşlarım beni sevmiyor diye üzülmemiştim ki. Yalnız kaldığım için, oynayacak birini bulamadığım için sıkılmıştım. Bak ama artık mutluyum.
Neden mutlusun?
Neden olacak? Kendime oyun oynayacak bir arkadaş buldum da o yüzden.
Kimi buldun? Burada kimse yok ki.
Sen varsın ya kukla. Beraber oynayalım mı?
Tabii ki oynarım.
Gülmek sana çok yakıştı kukla. Mutlu kukla.
Hadi parka gidelim. Bol bol eğlenelim.
La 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 la.
La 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 la.
Evet sevgili yavrucaklarım. Hazır mıyız şimdi masalımızı dinlemek için? Pijamalarımızı giydik mi? Hazırlığımızı yaptık mı? O zaman şimdi de uyku öncesi masalımızı dinlemeye. Hadi bakalım çocuklarım. Bu akşamki masalımızın adı Sarı Yumak ve Kara Yumak Arkadaş Oluyorlar. Sarı Yumak ile Kara Yumak arkadaş olmuşlardı. Artık her gün okula beraber gidiyorlardı. Kara Yumak öğretmeninin her söylediğini anlıyordu. Okuma ve yazmayı öğrenmeye başlamıştı bile. Zavallı Sarı Yumak o galiba Kara Yumak gibi değildi. Çünkü onun kadar çabuk okuyamıyor ve yazamıyordu. Öğretmen her zaman "Aferin Kara Yumak" diyordu. Bir kere olsun "Aferin sana Sarı Yumak" dememişti. Sarı Yumak'ın buna canı çok sıkılıyordu. Arkadaşını çok seviyordu. Ama bazen ona karşı kızgınlık da duyuyordu. Bir gün yine öğretmen anlattığı bir hikayeyi Kara Yumak hemen tekrar ediverdi. Sıra Sarı Yumak'a gelince o hiçbir şey hatırlayamadı. Öğretmen yine "Aferin Kara Yumak" dedi. Sarı Yumak ağlayacak gibi olmuştu çocuklar. Ertesi sabah Kara Yumak kapıya geldi ve "Sarı Yumak, Sarı Yumak, neredesin haydi, okula geç kalıyoruz" diye seslendi. Sarı Yumak, "Karnım çok ağrıyor, ben bugün okula gitmek istemiyorum" diye cevap verdi.
Ertesi gün sabahleyin Kara Yumak yine kapıya geldi. Ona seslendi. Sarı Yumak bugün de okula gitmek istemiyordu. Kara Yumak o gün de okula yalnız gitti. Akşamüstü okuldan dönerken arkadaşı Sarı Yumak'a uğradı. Elinde bir zarf vardı. Onu arkadaşına uzattı. Sarı Yumak merakla zarfı aldı. Hemen de açtı. İçinden kenarları resimlerle süslenmiş bir kart çıktı. Sarı Yumak karta baktı, baktı ama kartta yazılı olanları bir türlü okuyamadı. Üzülerek Kara Yumak sen bana okur musun diye sordu. Kara Yumak bir solukta okuyuverdi. Sevgili arkadaşımız Sarı Yumak, seni çok özledik. Çabuk iyileşmeni ve okula dönmeni diliyoruz. Öğretmenin ve arkadaşların. Sarı Yumak çok sevindi. Demek arkadaşlarım ve öğretmenim beni seviyorlar diye düşündü. Sevinçle Kara Yumak beraber ders çalışalım mı diye sordu. Kara Yumak da neden olmasın? Keşke bunu daha önce söyleseydin. Ben senin arkadaşın değil miyim diye cevap verdi. O günden sonra Sarı Yumak ve Kara Yumak hiç ayrılmadılar. Beraber oynadılar, beraber ders çalıştılar, beraber okula gittiler. Biliyorsunuz bu hikayeden çıkaracağımız bir ders var. O da nedir? Okul bizim ikinci evimiz. Okula gitmezsek eğer okuma yazmayı öğrenemeyiz. Derslerimizde zorlanırsak arkadaşlarımızdan yardım istemeliyiz. Evet sevgili yavrucaklarım, bu akşamki masalımız da bu kadar. Hadi şimdi herkes uyumaya, güzel güzel uykuya. Sizi çok sevdiğimi unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.